Selam YouTube. Efendim, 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 hepiniz hoş geldiniz, hoş geldiniz, hoş geldiniz diyorum. Overwatch'un yeni bölümüyle karşınızdayım. Bir de şöyle bir yeni bölümüyle karşınızdayız. Artık kutu açabiliyoruz. Ben bir tane denemeli kutu açmıştım. Şimdi gelin hep birlikte hepsini açalım. Oo. Merhaba Sombra. Kızarmış kalamar. Yani pek benlik değil. Hoş değil. Almayayım.
I am the sword in the shadows.
Kuşanalım. Kendi replikleri değil mi? Ne de olsa oynamayacağımız karakterler. Oynarsak da işte replikleri olmuş olur. Deriz ki ah
Magnifique.
magnifique. Ay ne güzel diyormuşsun. Oha bu çok güzelmiş. Bu maç onlusu. Oha. Şey kartları aşırı hoşuma gitti. Yutnori de çok güzelmiş. Kız çok sevdim. O bir dakika dur. Ben kendi oynadığım karakterlerin şeyine takalım. Aa bunu da koluna takıyoruz. <laughs> Ay yok ya bunlar kötü. Ha ben küreleri seçtim tabii doğru dur. Bu ne ki? Çok gereksizmişsin.
Good news, everyone.
Good news everyone. Benim buradan dur filtrele mevcut. Teşekkür ediyorum. Oo, bunları da takabiliriz aslında. Şu çok tatlı. Oy. Takamam ki. Hepsi çok güzel. Buna takamam. Bunun hepsi çok güzel. Buna yapamam maalesef. Bununkiler çok güzelmiş. Kız peki şey, Pharah sen,
I am the Rocket Queen.
sende neler varmış? Sende iki Pharah takmışız. Şu Victory de olsun canım. Şu saygıyı geç. Tamam bence bunlar okey. Ben neyi kullanıyorum? Diz çökü kullanıyorum. Ha, bunlar şey. Dur bakayım. Kaldır şunu. Kaldır şunu. <clears throat> Yapmasan da olurmuş bu hareketlere. Tamam, niye almadığım belli olmuş. Okey, hadi artık oyuna geçelim. Rekabetçi dedim, hasar destek ikisinden birini yolla gelsin. Birazcık Overwatch oynayalım bakalım neler yapabiliyoruz. Ay, Anubis'in tahtı. Bu map'e aşırı bayılıyorum. Bu map aşırı güzel.
I aim to devastate.
I am to devastate. Ay kız.
Rest up, old man. Taking damage. Won't you come out for me?
Helal kız. Ay ama başlamasaydı daha kimseyi vuramadım. Bir kere o Master Yi genç miydi? Ah, Koreli var. Ben şunu bir alayım. Moira ile bir etrafı dağıtalım. Ya şeyi çok oynamak istiyorum. Widowmaker dereceli de de. <laughs> Widowmaker yeteneklerim o kadar yok maalesef. Keşke olsa. Keşke olsa ama benim için zor.
Humanity is shackled.
Hadi biriniz motoru sürsün gidelim.
I am the key. So, sweet Edina has grown into a domineering beast.
Motoru sürün. Merhaba. Ah, sen mi sürüyorsun? Hadi gidelim. Hadi sür. Ah, ben gaz çıkartıyorum. Motorun gazı çıkıyor.
So, Bastion, how are you settling in? Anything you need?
Ben şey... Ha.
Yeah.
Victor bakın bunu yapacağız.
Sounds good.
Bu. Sakın ha. Onun dışında bir şey istemiyorum sizden. 2, 1.
A taste of poison. Dodge this.
Ben yanınızdayım beyefendi.
Cannot escape.
Mercy arkandayım. Siktir, o Mercy'ye vuramadım. Mercy'ye dönebilsem. O Mercy'ye dönebilsem. O shift'im. Ya benim sıfır... Aa, bu arada size ne demeyi unuttum. Discord'da ve artık Kick'te yeni bir tane emojimiz var efendim.
I've dealt with cynics.
0.5 emojisi. 0.5 emojisini kullanabilirsiniz.
Receive my There's a test subject. Misery made manifest.
0.5 emojim bence çok tatlı oldu. Ben yaptım. <laughs>
Big Stangerla.
Herhalde yaptım dediysem yaptım.
Repairing the cellular makeup.
Ne yapıyorsunuz? Oha! Oha! Yavaş köpek. Haysiyetsiz köpek.
Now, to start it.
Tamam tamam, birazcık alışmam lazım.
A cure for all that ails.
Oha, nereye gidiyorsun top? <laughs> Öyle de hakaret ediyormuş gibi oldu.
Misery made manifest. The payload has reached the checkpoint.
İmdat! <laughs> İmdat! Tamam. Yok, o 0.5 saniyeyi aldım.
Evolution is a painful path to walk.
Oha kız, daha 5 dakika var. Biz direkt ilerletmişiz. Ne kadar iyiyiz.
The sick for the parched. Surrender to my will. A taste of poison.
Oha siktir. Ha!
Eyes open now.
Oha, kafama kaya <laughs> geldi. O kayanın gelişini gördüm bir de. Direkt kafamı suratıma çarptı.
Bothersome.
Hissettim, acıdı. Gerçekten acıdı. Piu. Aa!
Is within my reach.
Bana vurmayın.
İmdat takıldım. Ayakına takıldım robotun. Ay aslında yukarıdan zıplayıp aracı itebilirdim. Mantıklıymış o. Bir dakika şimdi öyle yapalım. Kız bekleyin durun size can vereyim.
Receive my aid. You cannot escape me. Misery made manifest.
Ama ultisine öldüm. Gerçekten tam kafama attı. Kız hadi yaparız. Aa.
Evolution is a painful path.
Dibine kadar ilerletmişiz. Şunu ilerletelim. Ay.
Good to see you. Pain is inevitable. I offer something more. Your strength becomes mine. Your end is within my reach. Taste of poison.
Tam iyileşme oranları da azalsın. Tamam hallederiz hallederiz. Bizim herkesin neredeyse ikinci yetenekleri açılmış.
Progress is seldom won with ease. What is it now? Big Stangerla. Surrender to my will.
Let's go. Kolaydı. Ay siktir.
You cannot escape me. I see a hostile.
Geber koltuk. Ne yapıyorsun lan burada? Ne yapıyorsun lan? Ay siktir. İmdat. <laughs> Beni uyuttu. Afiyet olsun bay bay. Ay kazandık. <laughs> Önüne atladım direkt beni dedik. Hadi sen uyu. Hadi uyu çocuğum dedi bana.
Değişelim hadi hadi.
Ever.
Ben Moira olarak daha çok iş yaptığımı düşünüyorum. 10 kilo almışım zaten yani. <laughs> Karşının da Moira'sı vardı. Kimdi kız o? O 8 vuran mı 11 vuran mı? Kim o karşının Moira'sı? Ben Moira oynarken iyileştirmeyi beceremiyorum ama. Bak onu kabul ediyorum, iyileştiremiyorum. Adam iyileştirme konusunda kesinlikle şeyim. Biraz geri kalıyorum. Onu kabul ederim.
Humanity is shackled.
Need more heal for the defense.
I will find the key.
Tamam.
Laid plans have backup plans.
You have my thanks.
Teşekkürler.
I understand.
I understand. Ama ben hasayım uyuyayım. Aa, benim bu mouse'umun yan tuşu direkt vurma surata. Böyle. Böyle. Böyle böyle vuracağım. Böyle böyle. Böyle böyle. Böyle böyle. Böyle.
A cure for all that ails.
Ay.
Misery made manifest. Receive enemy located. You need only ask for my help. Need a moment to recharge. I offer something more.
Şurada kenarda solda. Ben healer'larını aldım da o diğeri solda, onu alın. Bu arada şifamın hepsini kullanıyorum bu sefer. Defansa daha fazla iyileştirden de yapıyorum. Aa, bütün şeylerimiz gitmiş.
A taste of poison. I'm under attack. Oh, there's a test subject. Pain is inevitable.
<clears throat> Ama healer'larını aldım. Arabayı tutuyorum. Hadi. Kara öyle duruyordu orada. Shift'le kaçamadım. Sonrasında shift'le kaçmayı da denedim de başaramadım ya.
I've dealt with cynics before. A cure for all that ails. I see a hostile.
Yourself to me. Enhancing your vitals. Be nourished.
Ay Dayday'ın üstüne atladım Dayday'ın. O ulti attığını anlamadım ben. Direkt üstüne atladım bizimkilere yardım etmek için.
Time again to try again. Receive my aid.
Yetişmedi. Ama hadi şeyi tutuyorum. Yani çabalıyorum <laughs> tutmaya en azından.
Engaging enemy forces.
Ay geçirmeyin, izin vermeyin ama ya.
Position is insurmountable.
Birkaç dakikaları kalmıştı. Bizimkiler niye geçirtti orayı?
وريهم قوتك. Misery made manifest. Surrender to my will. You cannot escape me. Oh, you'd only ask for my help. Tom on Shogwit.
Alın, vereceğim canı verdim.
A taste of poison. There's a test subject.
My power emanates.
Ay siktir. Ay siktir. Adamlar bu arada arkada bayağı bir oyaladım ama siz de bir şeyler yaptınız umarım. <clears throat> Arkada güzel oyaladım.
Great minds are always persecuted.
2 saat benimle uğraştılar. Bir healer'larını bir de tanklarını tuttum. Ben daha ne yapayım?
A cure for all that ails. I envy you. Your end is within my reach. The enemy team has been vanquished.
60 seconds remaining.
Pain is inevitable. Now recovered.
Hehe. Fuck you.
Receive my aid. Enhancing your vitals. Surrender to my will. The future beckons. You will not take it.
Al iyileştirdim oldum al. Altı beni iyileştirdim.
10 seconds remaining.
I offer something more.
Ay uyuttular beni. İmdat. Uykum geldi. Ay. Ay güzel aldık. <laughs> Aldık. Bir puan bile vermeden de alırdık ama neyse. Ben healer'ımıza vereceğim ve tankımıza vereceğim. Benim yokluğumda güzel healer'lık yaptı. Yani ben healer'larımıza <laughs> hep şey diyorum. Ben yokken healer'ları gerçekten takdir ediyorum. Çünkü ben varken bizim takımdaki healer'ları takdir ediyorum. Cümle çok yanlış yere gitti. Bir dakika, ben bir düşünüp kurabilir miyim cümleyi? Ben benim takımıma gel... Hayır. Ben takımına gitmiş olduğum healer'ları çok takdir ediyorum. Çünkü bir healer varmış gibi oyunu oynuyorlar. <clears throat> Ben bir şeyler anlatmaya <laughs> çalışıyorum ya.
Yani kısaca demek istediğim şey şu. Ben hasar Moira oynadığım için sanki hani böyle bir tank, 3 DPS, bir support şeklinde oynuyoruz oyunu. Bu yüzden tek başına oynayan supportumuzu, healer'ımızı çok takdir ediyorum. Çok övüyorum kendisini. Ben yokken çok güzel dolduruyor benim yokluğumu, benim yerime. Kendilerini tebrik ediyorum, takdir ediyorum, teşekkür ediyorum. İzlediğiniz için de sizlere teşekkür ediyorum efendim. Umarım eğlenmişsinizdir, zevk almışsınızdır, hoşunuza gitmiştir diyorum. Bir sonraki bölümlerde, videolarda, yayınlarda görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın. Bay bay.